Merhaba.
Merhaba.
Human Benchmark.
Yani ne kadar iyi bir insan olduğumuzu tabii.
Hangimiz daha iyi bir insan?
Evet, hangimiz daha iyi bir insan? Bunu tabii bu şekilde söyleyince ucu açık.
Beni ikna et. Hangimiz daha iyi bir insan?
Sen değil.
Ben.
Ne?
<laughs> Çeşitli konularda hangimiz daha iyiyiz?
<laughs>
Mouse kullanımı, hafıza.
Klavyede yazı yazma. Bilgisayar operatörü olarak genel karşılaşacağımız sorunları bir sitede toplamışlar. Ne kadar hızlı reaksiyon verebiliyoruz. Referans olarak da maymun koymuşlar ama maymun bize biraz fazla iddialı geldi. O yüzden biz birbirimize karşı deneyeceğiz şansımızı.
Bol şans.
Sana da. Hazır mısın?
Hı hı.
Hadi bakalım.
<laughs> Erken tıkladım. Tamam, bir daha açacağım mecbur ben.
Sabır testi de oluyor. Evet. Onda kaldık. Sen de on ikide patladın.
<laughs> Ne oldu? Tebrik edilmiyorum. Centilmenlik ölmüş.
Edecektim bak. Baktım devam ediyorsun.
Tamam. Bir sonrakine mi?
Aim Trainer.
E, bunda ben kötüyüm galiba.
Yok ya.
Burada hedefin tam ortası mı yoksa nişangahın herhangi bir yeri mi onu bilmiyorum.
Accuracy de önemli diyordu. Hem hız hem doğruluk, isabet.
Reklam kapatmak için geliştirdiğimiz refleksler bunlar.
<laughs> Bitti benimki.
Evet. Benden hızlısın haliyle. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bay bay.
Biz tabii telefon numarası ezberliye ezberliye bu işler nispeten kolay.
Ne oldu, şaşırtmaya mı çalışıyorum?
Yo. <laughs> Teselli diyelim. Hmm, atladım. Sen? Daha gidiyorsun.
Zaten bunda gideceğim muhtemelen. Yaklaşmışım. <laughs>
Birkaç yüz tane kadar.
Kaç? İ- iki fark. Güzel.
Evet.
Tebrik ederim.
Niye?
Yine de tebrik ederim.
<laughs> Peki tamam.
Sen de içinden söyleyip mi aklında tutuyordun? yirmi üç doksan sekiz on beş.
Yo.
Nasıl tutuyordun? Görsel mi? Nasıl? Ben içimden sayıyı
Bir hikaye uyduruyorum veya bir e, numaraları e, olabildiğince az karaktere indirmeye çalışıyorum. beş sıfır sekiz değil beş yüz sekiz mesela veya
ama yani içinden tekrar ediyorsun işte.
etmiyordum.
Ses. Verbal memory.
Hadi bakalım.
Ha, okey.
Senin dediğin zaten şey ekstra kısa dönemli hafıza olmuş olur.
Ben öyle çalışıyorum.
Anlaştık. Evet.
Tebrikler.
Mega hafıza. Dançın.
<laughs> Şimdi şempanze.
Şimdi maymun testi. Evet. Bakalım maymun Charlie hakkımızda ne düşünecek? Hmm.
Yanlış tıklıyorum ikidir. Aklımda ama elim yanlış tıklıyor.
Hmm.
Çok da aklımda tutmadım. Seninki?
Evet, ben maymunu geçemedim galiba. Onlar dokuz saniyeyi üst üste tekrarlıyorlarmış.
Skorum kaçtı?
sekizdi galiba.
on yaptım ben de.
Aferin. Visual memory. Patlayacağız. Bir bakalım.
Tamam.
Start. Ateş ediyorsun.
Ne demek?
Çat çat çat. Hiç düşünmedim. <laughs>
Ben yandım.
Kullandığın özel bir metot var mı?
Yok maalesef. Yandım ben. <laughs>
Ben yine ekranı olabildiğince
Hızlıca sayı, hızlıca sayılara bölmeye çalışıyorum. Burada dört var, burada üç var diye.
hmm. Evet. Bir yerden sonra zaten resmin kalanını görmek, büyük resmi görmek zorlaşıyor.
Evet, süre çok kısa bunda.
Ki hayatın geri kalanında sanki kolaymış gibi büyük resmi görmek.
Oo, şuraya bak. Çok kısa süre.
Hı hı. Buralarda vardı bir şey. Evet. on iki.
Tebrik ederim. dokuz.
Evet, ben de seni tebrik ederim. Ne kaldı geriye?
Ee, ha, bun-, bunda iddialıyım işte.
Yazı. Evet, ben de bunda iddiasızım.
Başlıyorum.
Bu başla bakalım.
Bir dakika benim şeyim. <laughs> Tüh.
Baştan başlayalım mı?
Yok.
Sen de mi zürafaları yazıyorsun?
Daha oraya gelemedim.
Ha, seninki başka bir şey o zaman. Farklı metin. Şovumu yaptım. <laughs> Aa, daha, daha iyisini yaparmışım aslında da.
Klavyeden yazı yazmak. Evet, klavyeden yazı yazmak elbette önemli bir meziyet ancak uzun bir sürenin ardından eline kağıt kalem alan insanların da
Oo, ben de öyleyim. Yazılmıyor.
şoku okul hayatından sonra.
<laughs> Mesela S yapacağım, dönüyor o Ç'ye falan böyle.
<laughs>
Harfler olmuyor yani.
Evet. An eternity later. Vay be. Skoda'nın sıfır yüz hızlanması kadar uzun yazıyorum.
Yapabilirsin. Finish çizgisi önünde.
Kaplumbağa ile salyangozun yarışını bilir misin?
Okusam daha hızlı yazar mısın? Ya hiç karışmayayım, boşver.
Gerek yok.
Kaplumbağayla salyangoz mu?
Hmm.
<laughs> Bilmem.
Hala devam ettiği söylenir.
Sen peki köstebekle tütüncünün hikayesini duydun mu hiç?
Duymamışım. yirmi dört, sen altmış sekiz.
altmış sekiz.
Evet.
Sonra bunda şovumu yapmayı düşünüyorum sonra bir daha.
Yaz kızım.
Yani asıl skorum bu olsun da.
Bana yazı yazdırmayın.
Bana yazdırın. Ne kaldı?
Evet.
Kalmadı.
Kalmadı.
Ne oldu şimdi? Hangimiz daha iyi insan çıktık? Me- Memory'lerde sen beni geçtin.
<laughs>
Aim'i hatırlamıyorum açıkçası. Not da almadık.
Yani gördüğüm kadarıyla tıpkı zeka testleri gibi üzerine gidildiğinde, biraz idman yapıldığında geliştirilebilecek skorlar. Tabii biz adil olsun diye pek öyle şeyler yapmadık.
Şeyler, özellikle sequence memory e, sesli olanlar Sesli dinleyince daha biraz daha yardım ediyor açıkçası.
Hmm. Doğru. Biz onları sessiz oynadık burada.
Simon Says.
Oyun farkındaysan e, olaya bakın.
<laughs> Benim reaksiyon zaman sürem kötü mesela. O bayağı belli yani.
Bunun üzerine çalışıldığında insanın e, tabii ki işe yarar bazı meziyetlerini ilerletmesi, bilgisayar kullanımında daha iyi bir operatör haline dönüşmesi belki söz konusu oluyor ama günlük hayata ne kadar yansır buradaki başarı onu bilemedim.
Typing yapıyorum bir daha.
Yani yap bakalım. Burada tabii kullandığımız sitenin de bazı ipuçları var. Mesela reaksiyon zamanını e, ölçtüğümüz testte altta yanıp sönen banner var. O çok güzel, e, göz kırpıyor size, e, kafa karıştırıyor. Diğerlerinde de aynı şekilde tıklayacağınız zaman hemen gelen e, pop-up reklamlar birazcık can sıkıyor. Ne yapıyorsun İlkyaz? Dakikada seksen kelime mi yazıyorsun? Hem de doğru yazıyorsun. Aferin sana. Klavyede hızlı yazı yazmak bu çağın en önemli özelliklerinden bir tanesi.
Niye böyle oldu ya?
İnsanın kazanması gereken en önemli meziyetlerden bir tanesi bence. Ee, ne yazık ki ben o konuda çok fazla e, eğitim hayatımda e, bilgisayarın bu kadar aktif kullanıldığı eğitim sisteminden mezun olmadım. E, sonrasında da kendim çok özenmedim doğrusu. Bilgisayarda hızlı yazı yazmak, Q klavyede hızlı yazı yazmak pek e, şey olmadı. Ama şimdi zannedersem e, F klavye ile e, yeni çocuklar okuldan mezun oluyorlar. F klavye öğretilerek mezun oluyorlar. Türkçe'de yazı yazmanın çok daha kolay olduğu, çok daha pratik olduğu söyleniyor. Beni mesela çok canımı sıkan olsun, bravo.
yetmiş iki oldu. Çok fark etmedi. yüz falan olur <laughs> diye düşünmüştüm.
Arada seksenleri gördük. <laughs> Evet. Tebrik ederim. Birçok disiplinde benden daha iyi bir bilgisayar kullanıcısı olarak tescillendin.
Sen de birçok disiplinde benden daha iyi bir bilgisayar kullanıcısı olarak
Evet, evet, evet. Hatta bazen maymundan bile daha iyi olabildik.
<laughs>
Ee, bakalım siz neler yapıyorsunuz? Site ortada. Giriniz, bakınız. Sonuçları da paylaşınız.
videoyu da paylaşınız.
Oo, hatta abone bile olmak işe yarıyor diyorsun.
E yani öyle diyorlar. İtim benim. İtim hoş gel.
Cehennem tazısı. Ben de dayak yiyorum kuyruktan.
<laughs> Hoş geldin. Hoş geldin itim. Sen de mi videoya çıkacaksın?
O demin tuvalete çıkarttığımızda çok ayıp bir şey oldu.
Sen de o seninki kapalı şu an.
Kakasını yaptı. Tamam.
Sen de mi videoya çıkacaksın? Sen de mi videoya çıkacaksın?
Kakasını yaptı. Kakayı yaptıktan sonra son kaka tanesi totosuna yapıştı kaldı. Düşmedi. Bir üzüldü, bir üzüldü. Dönüyor, dönüyor, düşmüyor. Neyse en sonunda yer çekimi baskın çıktı.
Hey yavaş. <laughs> Kafa attı bana.